Arkadaşlar merhaba. Bugün Lenovo TB-X505 arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bu cihazın arkadaşlar Gmail yani Google hesabınızı unuttuysanız hep beraber en kolay yöntemi arkadaşlar. Bakın en basit yöntem bu. Hızlıcana gösteriyorum. Hızlıcana yeni bir şey. Arkadaşlar eğer ki soru soracaksanız lütfen videonun dakikası ve saniyesini yazarak sorun ki biz de bilelim arkadaşlar. Şimdi bir Wi-Fi'ye bağlanıyoruz. Arkadaşlar şu 2 dakika içinde bakın nasıl çözüyorum. Biz en kısa yöntemi anlatıyorum beyler arkadaşlar. Yani öyle oradan buradan girmeye gerek yok. Haberiniz olsun. Şimdi Wi-Fi'ye bağlandık. Geri geliyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyorsun bak. Şöyle yapıyorsun. Geri geliyorsun. Arkadaşlar yani like atmanıza gerek yok arkadaşlar. Açıklama kısmında destek olmak istiyorsanız gerekli bilgiler mevcut. Oradan destek olabilirsiniz. <clears throat> Lisans sözleşmesine gelin. Yani buradan ilerledikten sonra lisans sözleşmesi geliyor ya işte. Aynen buradayken bak şöyle parmağınla basılı tutuyorsun. Tutamıyoruz. Heh. Bir bölgeyi seçiyorsun. Paylaş diyorsun. Paylaş dedikten sonra Gmail ekranına tıklamıyorsun. Basılı tutuyorsun. Ve uygulama bilgileri diyorsun. Hızlıca yapıyoruz arkadaşlar. Dikkatlice takip edin. Bildirimler, gelişmiş, uygulamadaki ek ayarlara tıklıyoruz. Açılan ekranda sağ üst köşe 3 nokta, yardım ve geri bildirim. Buraya arkadaşlar DLT yazıyorsun. DLT Disable Manager Olalım App yazıyor. Ona tıklıyorsun. Uygulamadaki ayarlara gidin diyorsunuz. Google Chrome'u tıklıyoruz. Aç diyorsunuz. Kabul et. Hayır. Teşekkürler. Evet. Google sayfasını açtık arkadaşlar. Buradan sonra VNROM diyorum.
Evet. En üstteki sayfayı açıyoruz. Arkadaşlar en kısa yöntemi budur. Android 10'un tüm versiyonlarında işe yaramakta. 9'da işe yaramakta. Zaten bu Android 9 ve 10 var zaten, başka yok. Android bakın 8, 9, 10. Tıkla abi. Şunu kapatalım. Bakın şunu kapatacaksınız ki arkadaşlar yükleme ekranı gelsin diye. Tamam diyorsunuz. FRP bypass APK. Tamam diyorsun. Ama ilk önce şunu çalışacağız arkadaşlar. Tekrar açayım bir dakika. İndir. Tamam. İlk önce bunu açacağız. Ayarlar. İzinler, bu kaynaklara izin veri tıklıyoruz. Geri geliyorsunuz. Yükle diyoruz. Bu bitti. Bitmek üzere. Bitti. Şimdi arkadaşlar bir de şunu tekrar yapalım. Bir şey olmaz. İndirdi. Açtı. Yükle diyoruz. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sayfada şuradaki 3 noktaya, köşedeki 3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan tarayıcıda oturum aç diyorsunuz. Burada arkadaşlar şifresini bildiğiniz Gmail adresinin şifresine gireceksiniz. Ben şimdi giriyorum. Evet, ben şifreye girdim. Oturum açılıyor diyor. Evet, oturum açtı arkadaşlar. Beni tek sayfaya attı. Şimdi Gmail hesabımızdan sonra bu sayfadayken son bir ayarımız kaldı. Settings'e tıklıyorum. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar neredeydi bakalım. Uygulama ve bildirimlere tıklıyoruz. Uygulamaların hepsini göster diyorum. Buradan Google hesap yöneticisi arkadaşlar.
Google hesap yöneticisini tıklıyorsunuz. Buradan bunu kaldır diyorsunuz arkadaşlar. Bunu kaldırmazsanız ne olur? Onu söyleyeyim. Cihazınız açılırken açılmayacaktır. Yani bir ne derler? Şeyde kalıyor arkadaşlar. Kurulum esnasında kalıyor. Bilginiz olsun. Evet, en başa dönüyoruz şu anda. Şimdi tekrardan ileri diyorum. Kopyalama diyorum. İleri diyorum. Evet. Arkadaşlar oradaki ayarı yapmazsanız Google hizmetleri sürekli döner. Bilginiz olsun. İleri diyorum. Açılmaz. Google sürekli dönüyorsa Google hizmetleri, bilin ki en sondaki ayarı yapmadınız. Bu da neden arkadaşlar? Hani bazı hızlı Gonzales'ler arkadaşlar aramızda var yani her zaman. O hızlı Gonzales'ler onu yapmazlar ya da ben bunu yaptım tamam deyip işte oradaki ufak ayarı kaçırırlar. Ondan sonra ben yapamadım diye mesaj atarlar. Arkadaşlar düzgünce takip ettiyseniz herkes bu cihazın bu şekilde açıldığını görmüş oldu. Bitti diyorum. Arkadaşlar maşallah karşılaması çok güzel ha. Yeni yıla giriyormuş gibi. <laughs> Anladım. Devamını bunu istemiyorum arkadaş. Gmail'e git diyelim. Evet arkadaşlar. Cihazımız açılışını gerçekleştirdi. Herkese umuyorum faydalı bir video olmuştur. Bizi takip etmeye devam edin. Bu tarz videolar hep gelsin istiyorsanız alkışlayın arkadaşlar. <laughs> Ya umarım arkadaşlar gerçekten işinize yaradıysa, yani ufak da olsun kanalımıza destek olmak amacıyla açıklamada gerekli yerleri biz yazdık. Ona göre arkadaşlar destek olmayan isteyen olursa arkadaşlar bize destek olabilirsiniz. Seviniriz. Herkese geçmiş olsun. Umarım faydalı, vatana millete hayırlı bir video olmuştur. Teşekkürler. Herkese geçmiş olsun.